Videomuza hoş geldiniz. Yabani dizimizin yeni bölümünde heyecan yine her zamanki gibi dorukta olmaya devam edecek. Yeni bölümde de maalesef ortalık bir hayli karışacak. Maalesef Yaman Ali ve Rüya için her şey işin içinden çıkılmaz bir hale gelecek. Maalesef Rüya çok zorlu bir süreçten geçecek. Öte yandan Özge, Güven ve Neslihan üçlüsü büyük bir çıkmazın içine girecek. Güven her ne kadar Neslihan ve Özge arasında kalsa da kalbi her zaman Neslihan için atmaya devam edecek. Özge şu an için her şeyi normal karşılasa da çok geçmeden Özge, Güven ve Neslihan'ı bir arada görmeye daha fazla dayanamayacak. Maalesef ikili arasında tatsızlıklar yaşanmaya başlayacak. Öte yandan her ne kadar Alaz ve Asi ikilisi şu an için birbirlerine zıt gitseler de çok geçmeden Alaz ve Asi birlikte olacaklar ve ikilinin aşklarına çok yakında şahitlik edeceğiz. Alaz Asi'nin eğlence mekanında çalışmasına izin vermeyecek ve kıskançlık krizlerine girecek ve ikili birbirlerine giderek daha da fazla yakınlaşacaklar. Öte yandan Serhan ve Şebnem işledikleri bu suçun da üstesinden gelecekler diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.